İşte sevgili dostlar, ben e, insanlığa nasıl faydalı olabilirim diye düşünürken arkadaşımız bilgisayarda FIFA oynuyor. İyi bir insan örneği ve nasıl bir insan örneği?
Kötü bir insan.
Kötü yok, kötü demeyelim ya. Boş bir insan örneği.
Şey, ha. Oğlum Premier Lig'de gol kralı.
Parazit bir insan örneği diyebiliriz arkadaş için.
Öyle. Pre- Premier Lig'de gol kralını oynuyorum şu anda da.
Öyle mi? Sevgili dostlar, e, Tuna'nın saçını ben kesmiştim. Uzadı biraz. Nasıl oldu Tuna'nın?
Evet, güzel.
Şekil oldu değil mi? Aslında ben berberlik de olabilirim. Şu kliniğin hemen yan tarafına bir berber dükkanı açacağım. Gelir misin?
Gelirim.
Ha?
Ya para vermem.
Sen bedavaya alıştın yani.
Evet. Helal şimdi.
<laughs>
Boş mezar bulsan güzel.
Yani baya güzel oldu lan saçlar. Şöyle bakalım yandan. Böyle hani saç kestirmek isteyen de berbere gidemeyen hastalarımız varsa, şey ta takipçiler varsa buradan saç kesimi de yapılır yani.
Online destek.
Hem bel te- fıtığı tedavisi, hatta bel fıtığı tedavisi yaptırana saç kesimi hediye diyelim. <laughs> Nasıl?
Make anybody who want it with the pen and frame it. Don't nobody want it, but they're gonna get it anyway. 'Cause I'm beginning to feel like I'm mentally ill. I'm a killer, killer, be killed, I'm a killer, be the vanilla.
Şimdi şöyle masaj bölgemize doğru yola çıkalım. Hemen şuradan kavis aldık. <laughs> Sevgili dostlar, ben masaj uygulaması yaparken Johnson's Baby yağlarını kullanıyorum. Ama tabii bu bir reklam değil. Yani Johnson's Baby, Baby ile herhangi bir anlaşmamız yok. Bundan dolayı olsun ama iyi masaj yapılıyor yani, bununla kayganlaştırıyor bayağı bir. Onun yanı sıra işte şurada bir şey var. Ne o? Ee, ne diyorlar ona? Balsam var. Balsam ve at. Bir şeydi ya. At balsamı mıydı neydi? Öyle bir şeydi işte. Şey yazarım işte, şu anda aklıma gelmiyor. Kestane miydi? Öyle bir şeydi galiba. Hepsini karıştırdım ama bilmiyorum yani. Öyle bir yağ var işte. Hatta bakayım içerisindekilerden ne vardı? Şeyler için diyor. İşte kemikler için, kartilaj, tendonlar için diyor. İşte ve kırıklar için kullanılabilecek masaj yağı. Neyse, bu yurt dışında olan bir ürün. O şekilde at balsamıydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. O şekilde bu iki yağı birleştirip kullanabiliyoruz yani.
Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Siz de bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, hepinize sağlıklı, huzurlu ve virüsüz günler diliyorum. İyi günler.